Arkadaşlar merhaba. Aksu Enerji'nin bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun arkadaşlar. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı dönemine göre bir hayli uzamış. Bir önceki çeyreğe göre de kısalmış. İşletme sermayesinde eksiklik var mı? Var. Evet, işletme sermayesinde eksiklik var ama çok büyük bir oran değil arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç yirmi altı milyondan on üç milyona gerilemiş. Reel anlamda da gerilemiş. Nakit akışlarında bir problem gözükmüyor. Zaten çok da büyük bir şirket değil arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Herhangi bir yatırım yapmış mı? Yok. Şu anda herhangi bir çeyreklikte, en az bu çeyreklikte herhangi bir yatırım da söz konusu değil. Stoklar yüzde beş nokta elli iki oranında artmış. Yabancı para pozisyonu elli bir milyon eksiden otuz dokuz milyon eksiye e, inmiş. E, ama öz kaynakların yüzde altı buçuğunu teşkil ediyor. E, ciddi bir oran değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani doların aşağı yukarı yönlü hareketi pek de şirketi etkilemez dersek yerinde olur. Evet, etkinlikler ortak karar. Ee, sıra geldi faaliyetlere. Şurada gördüğünüz rakamlar bir önceki çeyrekle yılın aynı çeyreğiyle e, şimdiki aynı çeyreği arasında ki farkı gösteriyor. Mesela üçte ne olmuş? Hasılat dört nokta on beşten iki nokta kırk dörde, yani yüzde kırk bir azalmış. Böyle devam eden son iki çeyrekte daha kötü, daha vahim sonuçlar çıkmış. Geçen senekine göre işlerin pek de iyiye gitmediği zaten belli oluyor. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağı ile yüzde altmış nokta altı oranda hasılat yaparken şu anda bu oran kuşa dönmüş iki nokta kırk dört. Bir önceki çeyrek üç sıfır altıymış. Bu her iki çeyrekten de kötü olmuş arkadaşlar. Bakalım FAVÖK'te ne olmuş? FAVÖK otuz sekiz nokta otuz beşten sıfır nokta yirmi ikiye gerilemiş. Bir önceki çeyrekte sıfır yetmiş birmiş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Net kâra bakalım arkadaşlar. Net kâr dört yüz otuz altıdan sıfır elli ikiye gerilemiş. Bir önceki çeyrekte bir seksen üçmüş. Bu geçen senekine göre oldukça e, baya baya ciddi bir e, düşüş var. Bir önceki çeyreğe göre de hafif bir toparlanış var. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakalım. Bir yıl öncesiyle kıyaslamıyoruz. Bir yıl öncesinde zaten ne yapmış bilmiyorum. yüzde bin üç yüz seksen sekiz gibi bir değerlendirme yapmış arkadaşlar. Ondan önceki yıl ne yapmış? Ondan önceki de bir yedi yüz otuz iki değerlendirme yapmış. Maşallah hangi enflasyonu kullanmış ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Ee, bir önceki çeyreğe göre e, öz kaynak büyümesi de aşağıda beş nokta seksen üç büyümüş. Bunun beş nokta otuz biri de yeniden değerlendirmeden geliyor. Yani şirket değerlendirme şampiyonu dersek yerinde olur arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl yüz on dokuz nokta beşmiş. Şu anda da yüz yirmi nokta sekiz, bir önceki çeyrek yüz on dörtmüş. Bu da geçen senekiyle aynı, bir öncekinden hafif iyi. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı eksiymiş. Yine eksi arkadaşlar. F K yok. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir on sekizmiş. Şu anda bir altmış dokuz, en düşüğünün bir nokta kırk üç katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de yüz elli bir nokta seksen iki, uçuk açık bir rakam. Benim F K'm bu. Bunun da ikinin üstünde olması zaten beni ben fazla görüyorum. Bu caiz değil. Zaten bu zıvanadan çıkmış yani, öyle söyleyeyim. Halka açıklık oranı yüzde yetmiş nokta altmış ama şirket çok büyük bir şirket değil. Hepsini almak için gereken miktar yedi yüz seksen sekiz milyon. Dolayısıyla bu salt bilançoyla hareket etmez. Bilanço dışı dinamiklerle hareket eder. Birileri girip bu küçük parayla istediği gibi alıp götürüp getiriyor arkadaşlar. Ee, fiyat hareketine bakarsak otuz bir yirmi dört zirvesi. Şu anda zirvesinden yüzde elli nokta sıfır altı aşağıda. Bir yıl önce on üç seksen altıymış. Oradan alan da yüzde on iki nokta altı kazanmış ama bu da e, enflasyona karşı maalesef mağlup olmuş. Bir önceki çeyrek on bir lira on beş kuruşmuş. Oradan alan para kazanmış. Yani otuz dokuz nokta dokuz bu kazanmış. Bilanço geldiğinde on iki elli dokuzmuş. Oradan da yukarı doğru tepki vermiş. yirmi üç nokta dokuz. Buradan alan da para kazanmış. Şimdi burada e, şey olabilir arkadaşlar. Yani teko var, mako var. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bak her e, taka o veren e, akıbeti takı verile bitmiştir. Bu kesindir yani, öyle söyleyeyim. E, burada patronun değişmesinde e, sizin elinizde hiçbir şey yok. E, onu da söyleyeyim. E, bu e, aldatmaca e, yöntemlere inanmayın. E, bu şirketin aşırı da değerlendirme yapmış. Bunu da gerçekçi bulmuyorum. Bu da bir yerde not olsun ama e, S P K mevzuatından geçtiğine göre e, doğru kabul edeceğiz. Yani bilançoyu ona göre yorumlayacağız. Bir şirkete değer biçelim arkadaşlar. Evvela e, biz nasıl değer biçiyoruz? Gidip malını mülkünü saymıyoruz. Onu kendisi yapmış. Diyor ki benim bir hissemin değeri dokuz lira yirmi dört kuruş. E, biz de onu kabul edeceğiz. Yani o öyle diyorsa aksi takdirde bunu bizim ispatlamamız söz konusu değil. Ama biz bu getiriler üzerinden şirkete değer biçeceğiz. dokuz yüz yirmi dört öz kaynak var. E, onu yüzde yüz yirmi nokta sekiz oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancınız on bir lira on yedi kuruş olacak. Bunun için şu anda ne veriyorsunuz? on beş altmış. Bunu da faize koysanız sekiz kırk iki Para kazanacaksınız. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket e, faizi yenmiş. E, dolayısıyla fiyat yirmi altmış sekiz bile olsa bakın biz yine aynı şeyleri konuşacaktık arkadaşlar. Değil mi? Şirketin getirisiyle yıllık e, faiz getirisi eşit olacak. Yani pata bir durum olacaktı. Dolayısıyla yirmi altmış sekizde biz kabul edecektik. Zaten şirkette zıvanadan çıkmış, otuz bir yirmi dörde kadar gitmiş. Evet, şimdiye kadar bu geçmişi gösteren bir şey. Biz geleceğe simüle edeceğiz arkadaşlar. Ee, onu nasıl yapacağız? Elimizde veriler var. Hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi, öz kaynak büyüme verisi. Bunlardan yola çıkarak gelecekte ne olabilir diye bir simülasyon yapacağız. Evvela bir önceki çeyrek ne kadar hata yapmışız onu öğrenelim. Tahmini defter değeri on otuz iki, ben beklentim öyleymiş ama gelen dokuz yirmi dörtmüş. Benim beklediğimden yüzde on nokta beş daha düşük bir performans sergilemiş. Ve ben de on nokta beş oranında hata yapmışım. yüzde onu geçtiği için başarısız sayabilirim. Peki şimdi ne bekliyoruz? Şimdi dokuz yirmi dört defter değeri var. Ben yine on doksan iki bekliyorum. E, muhtemelen burada da e, yanılacağım. Çeyreklik öz kaynak büyümesi otuz nokta yirmi bir. Ben bunun on sekiz yirmi üçe gerileyeceğini düşünüyorum. Fiyatı on beş altmış. Benim bulduğum değer de on iki doksan beş. Onun içinde de kırk sekiz günlük faiz var. Yani gelecekteki değerinin şu andaki on beş altmış gelecekteki değerinin bile üstünde. Dolayısıyla buradan da şeyi çıkartırsak herhalde on lira bir şey kalır. Faizi çıkarsak. Kendiniz hesaplayın arkadaşlar. on üç elliyi bölün doksana, sonra da kırk sekiz ile çarpın. Yani yaklaşık yüzde altı, yüzde yedi bunu aşağı çekmeniz lazım ki anlık değeri bulalım. Anlık değerden sonra da iskonto isteyip istememek tamamen size kalmış. Yani şu anki performansıyla değer yatırım açısından cazip görünmüyor. Ama ben fiyat alır satarım. Doğru, fiyat alıp satarsan on beş altmıştan tekrar otuza gider. Belki de daha önce bunu yaptın ve başarılı oldun. Dolayısıyla fiyatla biz ilgilenmiyoruz. Fiyatın nereye gideceğiyle ilgili hiçbir önerimiz yok. Halka açıklık yetmiş yedi altmış ben oldukça fazla görüyorum ama yine takover makover ayağına gider mi onu da bilmiyorum. Ee, ben değer yatırımcısıyım. Fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı traderler alıp satıyor. Onlar da e, destek direnç noktaları çiziyorlar. E, sevgili arkadaşlar alıp satıyorlar. Hepsi teknikçi alıp satanların e, biri kazanıyorsa biri kaybediyor. E, sevgili arkadaşlar. Ama biz değer yatırımcılar kısa vadeli işlem yapmıyoruz. Fiyata değil değere odaklanıyoruz ve değerin üstündeki hiçbir şeyi ben şahsen kendim almam. Sanırsam diğer değer yatırımcılar da almıyordur e, sevgili arkadaşlar.
Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım aracıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama biz değer diyoruz. Bulduğumuz değer de arkadaşlar kırk sekiz gün sonraki on iki doksan beş. Dediğim gibi bunun içinde de faiz var, anlık değer var ve şirket aşırı derecede yeniden değerlendirme yapmış. O var. Bütün bunlara bakarak şirketin şu andaki performansıyla olmamış, olmamış, olmamış diyoruz. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Sizin bileceğiniz iş, kar da sizin, zarar da sizin. Evet, şirket bilançodan sonra epey de prim yapmış. Bak on iki elli dokuzdan yirmi üç nokta dokuza gitmiş. Bilançoyla mı gitmiş? Yok. Bilanço iyi mi? Berbat. Peki neyle gitti? İşte onu da dediğim gibi şunun alakası var. Tamam mı? yedi yüz doksan dokuz milyon ve burada da cambazlar mesela maalesef cirit atıyor arkadaşlar. Evet, ben olmamış diyorum. Bundan sonra dediğim gibi karar sizin. Ee, arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olun ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.